Adı KALİSTA. iki bin yirmi dört yılının elli üçüncü tayı. Doğum tarihi on altı Şubat iki bin yirmi dört. Babası Serdümen, annesi Elasay. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk beş santimetre, göğüs çevresi yüz elli yedi santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al dişi tay olup Bay Türkoğlu, Biçer Roza, Sert Hükümdar, Selanik Kraliçesi, Kestenoğlu ve Piyango isimli taylarla babadan, Şahinter, Keremim, Karkamış ve Berktuğ isimli taylarla anadan kardeştir.